Kur'ân'dan Damlalar, kişideki Lat, Menat, Uzza, Hubel putları. Hepimiz kendimizdeki putların etkisi altında hareket ediyor olabilir miyiz? Bildiklerimizi, isteklerimizi, duygularımızı, makamları putlaştırıyor veya onların etkisi altında yaşıyor olabilir miyiz? Atalarımızdan gelen inançları putlaştırıyor olabilir miyiz? Duygularımıza esir olup onları putlaştırıp başkalarına zarar veriyor olabilir miyiz? Sevgiyle yaklaşmamızın altında başka amaçlar yatıyor olabilir mi? Taşıdığımız kimlikleri başkalarına büyüklük taslamak için kullanıyor olabilir miyiz? İstek ve duygularımızı çıkar uğruna başkalarından yararlanmak için put haline getirip tapıyor olabilir miyiz? Hepimizde bulunan Lat, Menat, Uzza, Hubel putlarını bir bir incelersek, El-Lat, Allah putu inancı. El-Lat, Allah putu, atalarından gelen din, ibadet, Allah adına gelen bilgileri doğru bilmek ve bunları diğer inançlara göre kıyaslayıp, kendi inancını üstün görüp, kendi inancını put haline getirmektir. İnandığı ama şahit olmadığı Allah'ı put haline getirmektir. Furkan Suresi kırk üç buna işaret eder. E ra'eyte menittehaze ilahehu heva. Sadakallahül azim. Hevasını ilah edinmeyi anladın değil mi? Kişi atalarından miras olarak gelen bilgilere inanır, hevasına göre, aktarılan bilgilere göre inandığı Allah'ı put haline getirir. Kendi inancını üstün görür, kendi inandığı Allah'ı kendi yanında görür, diğer inançlarda olan kişileri cehenneme atacağına ve onları cezalandıracağına inanır. İnandığı Allah'ın onu ayrı bir özellikte ona üstünlük verdiğine inanır. Ve kimi kendini Müslüman, kimi Musevi, kimi İsevi olarak özel yaratıldığına inanır ve kendini diğerlerinden üstün görür. İşte asıl yaratıcıya değil de atalarından bir mirasla gelen hevasına göre inandığı bir Allah'a inanır. İşte bu inanca El-Lat, Allah putu inancını denir.
Müminun Suresi altmış sekiz. Onlar hakikatlerin sözlerini hala düşünmezler mi? Yoksa onlara sunulan önceki atalarından gelen aslı olmayan şeyleri yeterli mi görürler? MENAT, Mena, Men putu. MENAT, Mena, Men kelimesinin Mina, Minna, Men, Menan, Menun kelimesiyle bağlantılı olduğuna inanılır. Şahsiyet, kimlik, kişi anlamlarına gelir. Burada anlıyoruz ki ama kendi şahsiyetini, ama bazı şahsiyetleri, kimlikleri daha yüce görüp ön plana çıkarmak, MENAT putu meydana getirmektir. Her varlıktaki o varlığı tutan ilahi kimliğe zat diyoruz. Ve tüm varlığı tutan kimlik Allah'ın kimliğidir. Menat'ın ölüm, kader tanrıçası olduğuna inanılır. Ölen kimseyi musalla taşında alıp ona binek olup, ahirete rehber olan, yol gösteren, yöneticilik, idarecilik yapan tanrıça olduğuna inanılır. İngilizce'deki manager kelimesi de buradan geliyor olabilir. İşte kişi kendi millet kimliğini, kendi cinsiyet kimliğini, kendi inanç kimliğini, kendi aile kimliğini, kendi meslek kimliğini, kendi toplum kimliğini, kendi mezhep, tarikat, cemaat kimliğini üstün görürse, bu durumu ilah edinmiş, put edinmiş demektir. Ve kişi bu kimliklere göre kendini üstün görmeye başlarsa, kendi MENAT putunu oluşturmuş olur. Ve artık bu putu yıkmadığı müddetçe bir ömür bu putun etkisi altında kendi kimliklerini diğer kişilerden üstün görür. Onun için Yunus Emre yetmiş iki millete aynı gözle bakmayan, halka müderris olsa hakka asidir. Yani her varlığa hakkın kimliğiyle bakmayan putperesttir demek istemiştir. Nisa suresi otuz altı, muhakkak ki kendini üstün gören, kibirlilik içinde olan kimselerde Allah sevgisi yoktur. UZZA, Aziz putu. UZZA birebir El-Aziz kelimesinden gelir. Aziz, yüce olan demektir. Kişi mesleki alanda, inanç alanında, sosyal alanda, bilgi alanında, makam alanında ve diğer alanlarda kendini yüce görürse, kendi UZZA putunu oluşturmuş olur. Cümle varlıkta aziz olan, yani tüm nitelikleriyle yüce olan Allah'tır.
Eğer kişi kendini yaratılan diğer varlıktan yüce görmeye başlarsa, kendi UZZA putunu tapıyor demektir. Aziz gördüğümüz, yüce gördüğümüz, evliya gördüğümüz her kişi UZZA putudur. Kendini efendi, şeyh, evliya, veli, mürşit gören her kişi kendindeki UZZA putuna bağlıdır. Çünkü aziz olan, yani yüce olan, her varlıkta sonsuz nitelikleriyle yüceliğini gösteren zatı mutlak olan Allah'tır. Allah'ın yüceliğini görmeyip bir kulu yüce görmek, görme durumu, Allah'ın her varlıktaki yüce niteliklerini göremeyip, yalnızca bir kişiye ya da kişilere ya da mekana ya da eşyaya yücelik nispet etmek UZZA putçuluğudur. Bir kişiye bir kimse çok yüce demek, Allah'ın yüceliğinin yanında ona da yücelik nispet etmektir. İşte bu putperestliktir. Vakıa Suresi beş. Kendini büyük görenler zarar verdikçe zarar verir. Hubel, Hub el putu. Hub kelime olarak sevgi, ilgi, alaka, güzel, hoş, iyi anlamlarına gelir. Mekkeli müşriklerin en önemli yüce gördüğü putlardan biri Hubel putudur. Bir kişiye asıl niyetini saklayıp sevgiyle, iyilikle yaklaşıp asıl amacını gerçekleştirmek için olan davranış Hubel putçuluğudur. Bir kişiye güler yüzlü, sevgi diliyle iyi biriymiş gibi yaklaşıp asıl niyetini en son ortaya koymanın adı Hubel putçuluğudur. Bir kişi gerçek niyetini hiçbir zaman belli etmeden, sevgi içindeymiş gibi tatlı dille ikna edici yaklaşabilir. Oysa kişinin asıl niyeti kendi çıkarıdır, kendi putuna hizmettir. Sevgi içinde yaklaşanlara asıl niyetlerini bilmeden asla kanmamalıyız. Şeytani hallerde olan kişinin kandırmak için yaptığı en büyük oyun sevgi oyunudur. Tatlı dil oyunudur, güler yüz oyunudur, gözyaşı oyunudur. İşte kişi kendi içindeki çıkarlarına, yani kendi egosuna göre, edindiği putlara göre hareket ederse, kişinin edindiği putlar Lat putu, Menat putu, UZZA putu, Hubel putudur. Ali İmran Suresi yüz seksen beş. Dünya hayatının çıkarında olanlar ise bir egodan başka bir şey elde edemezler.
Tur Suresi otuz iki. Yoksa onların akılları kendi hevalarına göre mi hareket ediyor? İşte onlar kendi var ettikleri putlara tapıyorlar. Anlıyoruz ki putçuluk kişinin kendi çıkarları için sığındığı kendi duygularıdır. Bu dört put kişiyi esir alır. Dördü de esir alınmadığı müddetçe kişi bu putlara esir olarak yaşar. Bu dört puttan biri kalsa bile diğer dört putu uyandırır.